Geçen seneki sıkıntılarımızı hepiniz biliyorsunuz. İşte sakatlıklardı, belki kadro derinliğimizin olmayışıydı, şuydu buydu. Bu sene bu sıkıntıları çekmeyelim diye elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah şimdi eksiğimizi ben söylememe gerek yok. Eksik ne deseniz hemen siz biliyorsunuz işte benim bildiğim stoper. Stoperlerde sıkıntımız var. Onunla ilgili de uğraşıyoruz. Ama bir türlü iyi bir stoper yakalayamadık. İnşallah iyi bir stoperde, bir iki stoperde yakaladığımız zaman gördüğünüz gibi takım herhalde %99 tamamlanıyor. İnşallah bu sene rahat bir Rizespor maçlarını izleriz. Sıkıntı yaşamayız. Mutlu oluruz. Sezonu da iyi yerlerde bitiririz.
Vedat Muriç'le ilgili son durum ne?
Şimdi arkadaşlar Vedat Muriç'i siz biliyorsunuz zaten. Yani bizim sözleşmelerimizi falan kimseden saklamadık. Vedat Muriç Fenerbahçe'nin malı. Neticede Fenerbahçe ne yapması gerekiyorsa onu yapacak. Ha satıldı, bitti işlem. Vermesi gereken bizde kağıt üzerinde, sözleşme üzerinde yazılı bir bedel var. O bedeli de bize verecek. Bunun dışında Vedat'la bir işimiz yok.
Yani onun yerine, paranın yerine bir futbolcularla mı
Yok öyle bir şey. Para ayrı, futbolcu ayrıdır. Biz Fenerbahçe'den futbolcu istesek beğendiğimiz hocamızın söyleyeceği, transfer ekibinin söyleyeceği futbolcular, işimize yarayacak futbolcular varsa Fenerbahçe'yle görüşürüz. Oradan alırız yani, onda bir sorun yok. O farklı bir şey. Şimdi arkadaşlar tabii bu dönemki transferler zor. Bu dönem transferler işte bu hastalık, pandemi nedeniyle de problem var. Yurt dışına gidip, scout ekipleri yurt dışına gidip rahat bir şekilde oyuncu arayışı yapamadılar. Yani sağlam oyuncu bulamadılar. Şimdi daha çok içerideki sporcularla ilgi duyulduğu için bunlara da rağbet çok, zorlanıyoruz. Ama neticede bizim daha bir süremiz var. O süre içerisinde biz inşallah stoper sorunumuzu mutlaka çözeceğiz. Bak, yapmış olduğumuz transferlerde isim üzerine gitmenin bir anlamı yok ama biz riskli olan yerlerde hep o tedbirleri almışız. Tedbirlerde problem yok. Yani biz bir başka oyuncu gibi hiç oynamadan bilmem şu kadar para verelim gitsin. O şeyleri mümkün değil. Bu yönetim onları yapmaz. Biz Rizespor'un bütçesine dikkat ediyoruz. Gereksiz parayı kimseye vermiyoruz ve gelen sporculardan da hepsinden faydalanacağımızdan son derece eminiz. Yerli futbolcu bulmak da çok zor. İyi ki bu çocuklar bizi tercih etti. Bak seneye bunların şeyini daha rahat göreceğiz. Seneye diyeceğiz ki ha iyi ki bunları almışız diyeceğiz. Çünkü seneye inşallah yabancılarda bir azalma olacak. Biz yaptığımız her şeyin doğru olduğuna inandığımız için yapıyoruz. İnanmadığımız hiçbir şeyi yapmıyoruz. Siz de bize inanın arkadaşlar. Hayır, Gökhan'ı biz bırakmak istemiyoruz ama Beşiktaş'ın da istediği doğrudur. Yani isteniyor ama tabii Gider mi, gitmez mi, Beşiktaş para verir mi, vermez mi onu bilemiyorum tabii, onu zaman gösterir ama öyle bizim Gökhan'a ihtiyacımız var. Gökhan'ın burada kalmasında da fayda var. Ben şöyle düşünüyorum, bu sene Gökhan bizim burada olursa bu sene ekibimiz çok iyi. Gökhan çok iyi bir yerlere daha gelir, daha iyi parlar. Hem kendisi için hem Rizespor için gelecek sezonda gitmesinde daha fayda var diye düşünüyorum. Valla Thomas'a ben %100 destekliyorum ve seviyorum. Yani bir pozitif enerji var çocukta. Böyle bir enerji veren hiçbir hocayla şimdiye kadar çalışmadık. İnşallah bu çocukla çok iyi yerlere geliriz diye düşünüyoruz. Kafasının arkasında hiçbir şey yok. Pozitif bir çocuk ve işte daha önceden biz çalıştığımız kulübümüzü bilen bir çocuk. Ben başarılı olacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Şimdi tabii biz ilk maçtan itibaren İnşallah galibiyetle başlayacağız. O şekilde devam ettireceğiz. Biz eksiklerini tamamlar inşallah Fenerbahçe maçına eksiksiz girersek biz o maçı alırız. Bir sıkıntımız olmaz. Biz mutlaka ilk fikstürde bayağı bir sıkıntılı şeylerimiz var. Yani işte Fenerbahçe var, Alanya var, Kasımpaşa var. Yani bunları çok iyi bir şekilde getirmemiz lazım. İyi başlamamız lazım.